Bugün Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Grup Başkan Vekili olarak ben Malatya Milletvekilimiz Sayın Veli Ağbaba, Diyarbakır Milletvekilimiz Sayın Sezgin Tanrıkulu, Edirne Milletvekilimiz Ahmet Baran Yazgan, Diyarbakır İl Başkanımız, Şanlıurfa İl Başkanımız, İzmir Bayraklı Belediye Başkanımız, Çınar İlçesi Köksalan Köyü'ndeyiz.
CHP Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır, Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, Diyarbakır Milletvekili Sezgin Tanrıkulu ve Edirne Milletvekili Ahmet Baran Yazgan Köksalan, Diyarbakır'ın Çınar ilçesinde yangının başladığı Köksalan Mahallesi'ne taziye ziyaretinde bulundu. Taziye ziyareti sonrası konuşan CHP Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır, yurttaşların çok zor şartlarda çiftçilikle uğraştıklarını söyledi.
Biz öncelikle olayla ilgili muhtarlarımızı, mağdurları, köylülerimizi dikkatle dinledik. DEAŞ'ın, elektrik kurumunun açık bir kusuru olduğu söyleniyor. Biz de burada görüyoruz işte 50 yıllık elektrik direkleri ve elektrik sistemi. Yangının çıkma sebebinin bu olduğu söyleniyor. Müdahalenin geç yapılması maalesef kayıplarımızın sayısını arttırmıştır. Yurttaşlarımız ölmüştür. Çok büyük kayıplar vermişlerdir. Devlet mağdurun yanında olmalı, iktidar mağdurun yanında olmalı. Burada bakın internet yok, su yok, elektrik yok. Çok zor şartlarda çiftçilikle, hayvancılıkla hayatını idame ettiriyor yurttaşlarımız. Zaten hayvanlarına bakarken, tarlalarını sürerken hayatlarını kaybettiler. Onların mağduriyetlerini giderilmesini istiyoruz.